Rüyada böğürtlen görmek ne anlama gelir? Rüyada böğürtlen görmek, rüya sahibi kimsenin tutkulu bir aşka doğru yelken açacak olmasına işarettir. Rüya gören kişinin içine düşeceği bu aşk sebebiyle gözünün başka kimseyi görmeyeceğine, yeni maceralara doğru yol alacağına, büyük bir sevinç yaşayacağına delalet eder. Rüyada böğürtlen gören kişinin hayatında var olan tüm kötü alışkanlıklarından arınmaya, bunun için gayret etmeye, başarılı olmaya delalet eder. Rüyada olgunlaşmamış böğürtlen görmek ise rüya sahibi kimsenin sabırlı olması gerektiğine, hayırlarla karşılaşmasına, geleceğinin parlak olduğuna, azim ve emek vereceği her işten beklediğini alacağına delalet eder. Bu rüya bazen de rüya gören kişinin aceleci tutumları sebebiyle elindeki imkanları yeterince kullanamayacağına, büyük pişmanlık hissine delalet eder. Rüyada siyah böğürtlen görmek ise rüya sahibinin edinmiş olduğu kötü bir alışkanlığından sonunda kurtulmasına, içine düşmüş olduğu sıkıntıların ve problemlerin yakın bir zaman içerisinde bitmesine, büyük mutluluklar ve sevinçler yaşamaya delalet eder. Ayrıca bu rüya kişinin kısa bir süre içinde bekarsa evlilik yapmasına, evlat sahibi olmasına, mutlu bir hayata delalet eder. Rüyada mor böğürtlen görmek ise bu rüyayı gören kişinin sevilen kimselerle çok başarılı bir ortaklık kurmasına delalet eder. Rüyada kırmızı böğürtlen görmek ise rüyada görülen kırmızı böğürtlen yüksek kazançlı bir işe ve ipekli elbiselerin çokluğuna delalet eder. Rüyada böğürtlen toplamak ise rüya sahibi kimsenin ayaklarının yerden kesileceği ve kalbinin hızla çarpmasına sebep olacak nitelikte güzel olaylar yaşamasına delalet eder. Rüyada böğürtlen yemek ise gerçek hayatta şanslı olacağınıza, bu kişinin hiçbir zaman sıkıntı içine düşmeyeceğine delalet eder. Rüyada böğürtlen ağacı görmek ise rüya sahibinin yaşamında hem iyi hem de olumlu gelişmelerin yaşanmasına, mutlu ve huzurlu olmaya, aile huzuruna delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.